Merhaba arkadaşlar. Bugün kimya ve elektrik ünitesini birlikte inceleyeceğiz. Kimya ve elektrik ünitesi önemli bir ünitedir. Her sene AYT sınavında karşımıza sorusu gelmektedir. Redoks, aktiflik, elektrokimyasal piller ve elektroliz olmak üzere 4 alt başlıkta incelenir. Bu videomuzda redoks başlığından bahsedeceğim. Redoks, indirgenme ve yükseltgenmenin gerçekleştiği tepkimelerdir. Redoks tepkimelerinde elektron veren yükseltgenir, indirgen maddedir. Biz bu maddelere aynı zamanda yükseltgenen madde adı veririz. Elektron alan indirgenir. Biz bunlara yükseltgen madde, aynı zamanda indirgenen madde adı veririz. Bir tepkimede indirgen ve yükseltgen maddeyi bulabilmek için yükseltgenme basamaklarını bulmamız gerekir. Yükseltgenme basamaklarının hesaplanmasında nötraldeki bütün elementlerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Bir bileşikte atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfırdır. Çok atomlu iyonlarda, köklerde atomların yükseltgenme basamakları toplamı iyon yüküne eşittir. Destek sorumuza birlikte göz atalım. Diklor heptaoksit bileşiği, çinko hidrür bileşiği, amonyak bileşiği. Arkadaşlar, buradaki altı çizili atomların yükseltgenme basamaklarını hesaplayalım. 2 tane klor, 7 tane oksijen bulunmaktadır. Oksijen bileşiklerinde eksi 2 değerli kalır. Bu nedenle 2 klor artı 7 çarpı eksi 2'den toplamlarını 0 eşitleyeceğiz bileşik olduğu için klorun yükseltgenme basamağını artı 7 buluruz. Çinko hidrürde bir tane çinkomuz var, 2 tane hidrojenimiz var. Hidrojen metal yanında yaptığı bileşiklerde, yani hidrür bileşiklerinde eksi 1 değerli kalır. Ametal yanında yaptığı bileşiklerde ise artı 1 değerli kalır. Bu nedenle çinko hidrür bileşiğinde hidrojen yerine eksi 1 yazdığımızda çinkonun değerliğini artı 2 buluruz. Amonyakta bir tane azot, 3 tane hidrojen bulunmaktadır. Ametal yanında olduğu için hidrojen artı 1 alır. Azotun yükseltgenme basamağı eksi 3 bulunur. İyonlara bakalım. Çok atomlu iyonlarımız var burada. Nitratta bir tane azot, 3 tane oksijen bulunuyor. Yükseltgenme basamakları toplamı iyon yüküne eşit olacak, yani eksi 1'e. Oksijen yerine eksi 2 yazdığımızda azotun yükseltgenme basamağını artı 5 buluruz.
Permanganatta bir tane mangan var, 4 tane oksijen. Oksijen yerine eksi 2 yazdığımızda toplamlarını iyon yüküne yani eksi 1'e eşitlediğimizde manganı artı 7 buluruz. Sülfatta bir tane kükürtümüz, 4 tane oksijenimiz var. İyon yükümüz eksi 2 olduğu için yükseltgenme basamakları toplamı eksi 2 eşitlendiğinde buradan kükürtün yükseltgenme basamağını artı 6 buluruz. Reaksiyonlarımızı inceleyelim. Kalsiyum elementi nötr halde bulunduğu için değerliği 0. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, buradan kükürt 6, 6 gelecektir. Kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2, buradan kükürt yine artı 6 gelecektir. Hidrojen nötr halde element olduğu için 0. Kükürtün değerliği değişmemiş, oksijenin aynı şekilde değişmemiş. Kalsiyum 0'dan artı 2'ye yükseltgenmiştir. Bu nedenle elektron verecek, 2 elektron vermiştir. Hidrojen ise 1'den 0'a indirgenmiştir. 1 elektron alır. Fakat burada 2 tane hidrojenimiz olduğu için 2 elektron almıştır. Kalsiyum yükseltgendiği için biz ona yükseltgenen madde veya indirgen madde adı veririz. Sülfürik asit H2SO4'ümüz indirgendiği için indirgenen madde veya yükseltgen madde adı veririz. Örnek birimizde tepkimedeki indirgen ve yükseltgen maddeleri bulmamızı istiyor. Tek tek yükseltgenme basamaklarının değerliklerine göz atalım. Fosfor element halde nötr 0, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Yükseltgenme basamakları 0'a eşitlendiğinde azot buradan artı 5 gelecektir. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Yükseltgenme basamakları 0'a eşitlendiğinde fosfor buradan artı 5 gelecektir. Oksijen eksi 2, azot artı 2. Hidrojen, oksijen değişmemiş. Azot 5'ten artı 2'ye indirgenmiş. Fosfor 0'dan artı 5'e yükseltgenmiş. Yükseltgendiği için elektron vermeli. 0'dan 5'e 5 elektron vermiş. Azot 5'ten 2'ye elektron alması gerekiyor. 3 elektron almış. Fosfor yükseltgendiği için indirgen maddedir.
Nitrik asitteki azotumuz indirgendiği için yükseltgen maddedir. Diğer sayfamıza göz atalım. Redoks tepkimelerin denkleştirilmesinde ne yapacağımıza bir bakalım. Tepkimede atomların yükseltgenme basamakları hesaplanır. Az önce yaptığımız işlem. İndirgenen ve yükseltgenen maddeler belirlenir. Yine yaptık. İndirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimeleri yazılır. Arkadaşlar yarı tepkimelerini yazmadan üzerinden de yapabilirsiniz. Ama yazmasını öğrenmede fayda var. Yarı tepkimelerin elektron sayılarının denkleştirilmesi için tepkimeler uygun katsayılarla çarpılır ve tepkimeler taraf tarafa toplanır. Alınan verilen elektron sayıları mutlaka eşitlenmelidir yani. Bulunan katsayılar toplu tepkimedeki yerlerine yerleştirerek diğer atomlarda denkleştirilir. Denkleştirilme yapılırken benden size tavsiye, önce metalleri denkleştirin. Daha sonra hidrojen ve oksijen dışındaki ametalleri, sonra hidrojeni, en son oksijeni denkleştirin. Yani burada bir maho çıkıyor. Aklınızda bu şekilde kalabilir. Önce metal, sonra metal, sonra hidrojen ve oksijen. Destek sorumuza göz atalım. Destek sorumuzda arkadaşlar tepkimenin denkleştirilmesini yapacağız. Burada bakır klor eksi 1 değerlik alacağı için artı 2 değerlik alacak. Burada kurşun klor eksi 1 alacağı için artı 2 değerlik alacak. Bakır eksi 1 artı 1 olacak. Kurşun eksi 1 artı 4. Arkadaşlar bakırın tepkimesini yazıyorum. 2'den 1'e indirgendiğini görüyorum. Yani ben burada indirgenme yarı tepkimesini yazacağım. Bakır artı 2 değerliğindeyken bakır artı 1 değerliğine indirgenecek. Yani elektron alması gerekiyor. Bir elektron alacak ve indirgenecek. İndirgenme yarı tepkimemiz bu şekilde yazılır. Yükseltgenme yarı tepkimesine geçiyorum. Kurşun 2 artı 2'den artı 4'e yükseltgenecek. Kurşun artı 2'den artı 4'e yükseltgenecek. Bu nedenle elektron verecek. 2 elektron. Alınan verilen elektron sayısını denkleştirmek için yukarı 1, aşağıya 2 olduğu için yukarıyı 2 ile aşağıya 1 ile çarpıyoruz. Oluşan tepkimeleri topluyoruz. Bakır 2 klorürden geldi. Bakır artı 1 ise bakır 1 klorürden geldi. Yazarken yerine bunların nereden geldiyse onu yazıyoruz. Yani bakır artı 2 yerine bakır 2 klorür artı kurşun 2 klorür Kurşun 1 klorür, kurşun 4 klorür şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Burada elektron sayıları zaten birbirlerini götürüyor. Alınan verilen elektron sayısı eşit oluyor. En son tepkimenizi denkleşip denkleşmediğini kontrol etmek istiyorsanız buyurun. 2 tane bakırınız burada var. 2 tane bakırınız burada var. Bir kurşununuz burada var. Bir kurşununuz burada var. Bakın sırayı metallere göre yaptım. 4 klor artı 2 klor da burada 6. 2 klor, 4 klor da burada 6. Böylece denkleminizin denk olduğunu görüyorsunuz. Örnek 2'ye bakalım. Tek tek değerliklere bakacağım. Kalay elementalde nötr 0. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Azot buradan artı 5 gelecektir. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Buradan kalayı bulacağız. Yan tarafta bulalım. 2 tane hidrojen 2 çarpı hidrojen artı 1 tane kalay artı 3 tane oksijen. Hidrojen yerine artı 1 yazdığım zaman artı 2. Oksijen yerine eksi 2 yazdığım zaman eksi 6. Toplamları 0 eşit olacak bileşik olduğu için buradan kalay artı 4 gelecek. Azot, oksijen eksi 2 olduğu için azot artı 4 olacak. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Değişenlere bakalım. Kalay 0'dan 4'e yükseltgenmiş. Bu nedenle elektron vermeli. 4 elektron vermiş. Azot artı 5'ten artı 4'e indirgenmiş. Elektron alacak. 1 elektron almış. Yarı tepkimeleri yazabildiğiniz gibi buradan da işlem yapabilirsiniz. Alınan verilen elektron sayısını eşitlemek için yukarıyı 1, aşağıyı 4 ile genişletelim. Buranın başı 1, buranın başı 1 ile çarpıldı. Bu nedenle tepkimede başlarını 1 ile çarptım. Buranın başı 4, buranın başı 4 ile çarpıldı. Yani okun uçlarını çarptım. 4 ile çarpıldı. Ben de 4 ile çarptım. Son durumda bu şekilde olacak. Kalay artı 4 tane nitrik asit, 1 tane H2 SNO3 artı 4 tane NO2 artı su. Şimdi arkadaşlar Mahu'yu yapalım. Yani önce metalleri kontrol edelim. Sonra hidrojen ve oksijen dışındaki metalleri. Sonra hidrojeni, en son oksijeni. Kalay'a bakıyorum. 1 SN, 1 SN eşit. Başka metalimiz kalmadı. Azot, 4 tane azot burada var. 4 tane azot burada var. Denk.
Hidrojen, 4 hidrojenimiz burada var. 2, 2, 4 hidrojenimiz de burada var. Yine eşit. Oksijen, 4 çarpı 3'ten 12 oksijenimiz var. 3 burada, 4, 2, 8 burada, 1 de burada. Yine 12 oksijenimiz var, denk. Tepkimemizin denkleştirilmiş hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Örnek 3'e bakalım. Potasyum 1A grubunda bulunur. Bileşiklerinde her zaman artı 1 değerli kalır. Oksijen eksi 2. Buradan mangan K artı Mn artı 4 tane oksijen yerine koyulduğunda artı 1 eksi 2 yükseltgenme basamakları toplamı 0'a eşitlendiğinde mangan buradan artı 7 gelecektir. Hidrojen artı 1, klor eksi 1, potasyum artı 1, klor eksi 1. Klor eksi 1 olduğu için burada mangan artı 2 gelecek. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, klor nötralde element olduğu için 0. Mangan 7'den 2'ye indirgenmiş, 5 elektron almış, indirgenmiş. Klor eksi 1'den 0'a yükseltgenmiş. Eksi 1'den 0'a 1 elektron vermiş. Fakat burada 2 tane klor görüyorum. Bu nedenle burayı 2 ile çarptım. Klorları denkleştirdim. Bir tane klor 1 elektron veriyorsa 2 tanesi 2 elektron verecektir. Şimdi yapmam gereken alınan verilen elektron sayısını eşitlemek. Yukarıyı 5, aşağıyı 2 ile genişletiyorum. Okun her iki ucunu 2 ile çarptım. Buraları. Diğer okun her iki ucunu da 5 ile çarptım. Şurası 10 olacak arkadaşlar artık. Burası 5. Son durumda 2 tane KMnO4. 10 tane HCl, potasyum klorür artı 2 tane mangan 4 klorür, pardon mangan 2 klorür, suyumuz ve klorumuz. Yapmamız gereken işlem yine MAHO olacak. Metali, ametali, hidrojeni ve oksijene bakacağız. 2 tane potasyum burada var. Bir tane potasyum burada var. Bu nedenle 2 ile çarptım. 2 tane mangan burada var. 2 tane mangan burada var.
Klora bakalım. 10 tane klorumuz burada var. Ürünlerde 2 klor, artı 4 klor, artı 10 klor. Toplamda 16 klor var. Girenlerdeki HCl'deki hidrojeni hala denkleştirmediğimiz için burayı değiştiriyorum. 16 yazıyorum. Böylece kloru denkleştirmiş oldum. Son durumda hidrojenim kaldı ve oksijenim. 16 hidrojen girenlerde var. Şuraya 8 yazdığım zaman hidrojen sayım 16 oldu. Oksijene bakıyorum. 4, 2, 8 oksijenim var. Ürünlerde yine 8 oksijenim var. Denk oldu. Arkadaşlar denkleşmiş hali son durumda 2 tane KMnO4, 16 tane HCl, 2 tane potasyum klorür artı 2 tane MnCl2, 8 suyum, 5 tane klorum. Denkleşmiş hali bu şekildedir. Bu videomuzda redoksu, yükseltgenme basamakları ve redoks tepkimelerin denkleştirilmesini gördük. Bir dahaki videomuzda aktiflik ünitesini inceleyeceğiz. İyi günler dilerim.